Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam, antibiyotikler neden önerilen süre, saat ve dozda kullanılmalıdır?
Evet, sizin de sorduğunuz gibi antibiyotikler çok güncel bir konu. Birçok hastamızın bilinçsizce kullandığı, özellikle antibiyotik diye direttiği, reçetelerde istediği bir ilaç grubu. Özellikle üst solunum yolları, viral enfeksiyonlar, Covid gibi, influenza gibi çok salgın olduğu dönemlerde ısrarcı olmalarını tabii ki istemiyoruz. Bu viral enfeksiyonlarda antibiyotikler tabii ki etkisizdir. Bunu bilmemize rağmen hastalar ısrarla yazmamızı istiyorlar. Antibiyotikler sadece bakterilere karşı etki ederler. Bakterileri de çoğalmasını veya üremesini engelleyerek etkisiz hale getirirler. Etki mekanizmasına göre bazı antibiyotikler on iki saatte bir, bazı antibiyotikler yirmi dört saatte bir kullanılır. Bu tamamen mikroorganizmanın yani bakterinin üreme hızı, çoğalma hızı ve onun yaşam döngüsüne göre değişiyor. Antibiyotikler seçilirken hekim bunu göz önüne alır. Örneğin A grubu bin miligramlık bir antibiyotik X bakterisine karşı etki etmez iken B grubu yüz miligramlık bir antibiyotik X mikrobunu çok çok etki edebilir. O yüzden hekimden antibiyotik talep etmeyin. Hekim zaten hangi antibiyotiğin etki edeceğini, hangisinin etkisi olacağını biliyordur. Ya da hangisinin etkisiz olacağını bilir. Antibiyotikler tabii ki kişiden kişiye de değişir. Örneğin kanser hastası, K O A, astım, diyaliz hastası, ağır bir bağışıklık sistemi çöküklüğü varsa, vücut direnci düşükse bu grup antibiyotikler A grubu dediğimiz örnek verdiğim antibiyotikler etki etmez iken başka bir grup hekimin önerdiği şekilde bir antibiyotik grubu verilmesi gerekir. Hastalarımızın biraz önce de söylediğim gibi sık sık iki günde bir ilaç içip düzeltip düzeldiğini sanıp sonra ilacı bırakması, bir ay sonra keza yine hastalanıp iki gün o antibiyotik kullanıp bırakması, bir süre sonra bu hasta için antibiyotik direnci gelişir ve bu hasta bu ilacı kullandığında etki etmez iken ben kullandığımda yirmi dört ile yetmiş saat içerisinde düzelirim. Ama tabii ki antibiyotik hekimin önerdiği en az beş yedi gün kullanmak gerekir. Antibiyotikler diğer ilaçlar gibi aslında sıradan ilaçlar değildir. Mutlaka bakteriyel enfeksiyon varlığında hekimin önerdiği bir ilaç grubudur. Örneğin hasta geldiğinde işte başım ağrıyor, belim ağrıyor, bir ağrı kesici talep edebilir tabii ki ama antibiyotik talebi çok doğru bir şey değil. Hekim hastanın bakteriyel enfeksiyon olduğunu düşünüyorsa mutlaka o grubu hastanın etken olan mikroorganizmayı düşünerek ona uygun bir antibiyotik seçer ve bunu seçerken de o mikroorganizmanın durumu, hangi grup olabileceği ve tabii ki hastanın hastaya verilen antibiyotik grubuna göre de on iki saatte bir veya yirmi dört saatte bir olanı seçerek bunu tabii ki hastaya verir.